Bir de doğada ne var? Doğada bir sanat var. Doğada bir sanat var. Mesela nasıl bir sanat var diye baktığımızda dünyanın yine 7 harikasından birisi olan Yunan Artemis Tapınağı'nın yapan kişiler neye göre yapmışlar? Altın oran adı verilen 1.618 oranına göre yapmışlar. Bu oran müthiş estetik bir oran ve insan baktığı zaman bu orana doyamıyor. Mesela bu orana uygun olarak bakın bu sayıların her birinin oranı 1.618 veriyor. Yapılan bir çizim görüyorsunuz burada. Bir dikdörtgen çizdi ilk önce 1.618 oranında. Bu altın dikdörtgen. Şimdi de bir canlıyı burada 3 boyutlu olarak çiziyor. Her bir, bakın burada kanalcıklar göreceksiniz. Merkezden altın açılarla olan spiraller sonrasında burada kanalcıklar görüyorsunuz. Her bir büyük kanalcığın küçüğe oranı altın oran. Ve bakınca müthiş estetik bir tablo karşımıza çıkıyor. Bu Nautilus adı verilen, burada da fosilini göreceğiniz bir canlıya ait. Bu canlı bu boş kanallara su alıp vererek okyanusun kilometrelerce altına dalıp tekrar yukarı çıkabiliyor. Deniz altılarına ilham olan bir teknolojisi var. Ama hem teknolojik hem de müthiş estetik altın oranda. Ve altın oran yine bunun DNA'sında var. Doğa ona hiçbir zaman altın oran katmadı. Bir estetik vermedi. Nitekim bu canlıda altın oran olmasaydı, aa neden Nautilus'te altın oran yok diye hiçbirimiz düşünmezdik. Aklımıza bile gelmezdi. Bu bize gösterilen bir sanat, bir güzellik. Şimdi devam edeceğim. Altın açı. Yine bir altın oran sayısıyla altın açılar oluşturacağız. Şimdi bakın bu altın açılarla her bir yere nokta koyduğumuzda ayçiçeğinin içindeki çekirdeklerin altın oranla oluştuğunu göreceğiz. Arkasındaki yaprakların da yine altın oranla çıkan açılar olduğunu göreceğiz. Bunlar da güneş ışığından tam verim almak için yapılmış durumda. Şimdi devam edeceğiz. Bir canlı daha var. Onda da altın oran hakim. Yani doğada tesadüf, şans ve doğal olaylarla bir bilgi yok. Eklenmiyor. Bir bilgi eklenmiyor. Yeni canlılar oluşmuyor. Hele hele böyle bir sanat asla oluşmuyor. Şimdi altın beşgenler, altın altıgenler, altın açılarla yeni bir canlımız daha çıkacak ortaya. Bir böcek, söylediğim gibi uçucu bir böcek. İlk uçan canlı Yusufçuk. 320 milyon yaşında Yusufçuk fosilleri var. Bu Yusufçuk'un kanadı. 4 kanadı var biliyorsunuz. Helikopterlere ilham oldu bu. Ve bu kanadındaki damarlanma yapısı altın oran. Şimdi daha da derine gireceğiz. En iyi böcek gözüne sahip olan Yusufçuk. Birçok enleri var böceğin. Gözündeki petek yapısı da altın oran. Yani muazzam bir estetik ve muazzam bir teknoloji. Her yerinde bizi karşılıyor. Evet, benim konferansım bu kadar. Sorularınız varsa sorularınızı hemen alabilirim.
Buyurun. Tabii buyurun.